Survivor iki bin yirmi iki All Star, on beş Ocak'ta severleriyle buluştu. Acun Ilıcalı Ünlüler ve Gönüllüler takımı ile küçük bir sohbetten sonra, ödül oyunundan bahsetti. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Acun Ilıcalı ve ekibinin, oyun alanına geldikleri klasik otomobilleri, ünlüler ve gönüllüler takımı yarışmacılarına, göstererek anlatan Ilıcalı, oyunun arabalar ile yapılacağını söyledi. Acun Ilıcalı, araba oyununun kadın ve erkek takımları arasında geçeceğini ve oyunun arabaları iterek, parkurun sonundaki park alanına, ilk giden ve doğru park eden takımın, sayıyı alacağını anlattı. Oyunun kuralları ise, her takım bir sürücü ve iticilerden oluşacak. İticiler arabayı en hızlı şekilde parkurda iterken, aynı zamanda arabanın durmasını da, onlar sağlayacaklar. Her yeni oyunda bir iticinin çıkacağını ve oyunun daha da zorlaşacağını söyledi. Takımların, doğru sürücüyü ve itici ekibi iyi seçmesi çok önemliydi. Arabaları seçerken de, ağırlık hesaplamaları da bir o kadar önemli. Araba seçimlerini yapan, ünlüler ve gönüllüler takımları, sürücü ve iticilerini belirleyip zorlu ilk oyuna başladılar. Hem hızlı olup, hem de iyi manevra yapmak gereken oyunda, park esnasında arabanın doğru şekilde park edilmesi çok önemli. Tekerleklerin park alanında, hiçbir yere sağlı sollu temas etmemesi gerekiyor. Hızlı olup doğru sürüş manevralarını yapan taraf sayıyı takımına kazandırdı. Survivor iki bin yirmi ikinin bu ilk ödül oyununda, daha önce hiç oynanmayan, araba oyunu oynandı. Manevra ve sürüş yeteneklerini en iyi kullanan takım, Gönüllüler takımı oldu. Araba oyununu kazanan Gönüllüler takımı, ödül olarak adada, baraka hakkı kazandılar. Oyunu kaybeden Ünlüler takımı ise sadece battaniye ile uyuyacak.